Burada istediğim sıra sayısına kadar ördüm. Modelin orijinalinde de sekiz sıraydı. Ben de sekiz sıra ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz sıra ördüm. Burada şimdi birleştirme kısmına kadar geldim. Şimdi burada birleştirme kısmında en son bademimi yaptım. Bir zincir çektim ve buradaki üç zincir var ya, üçüncüsünün tepe noktasına tığımı batırdım, ilmeğimi çıkardım, diğerinden kaydırdım ve bir zincir çekip burada ipimi koparıyorum. Şöyle. Çünkü artık modelde şuralarda kulp kısmını öreceğiz. Ayırmalar yapacağız. Şimdi ilk önce ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bütün bademleri sayıyoruz. Sonra ikiye bölüyoruz. Önde ve arkada eşit sayıda olması gerekiyor. Ben de burada yirmi yedi tane badem var. Şöyle bir, iki, üç diye saydığımda burada yirmi yedi tane var. Bu kısmı çevirdiğimde bu kısımda da yine yirmi yedi tane var. Tam orta kısımlarına şöyle işaretleyici taktım. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle gösterelim. Bakın şöyle işaretleyici taktım. Şöyle burada var, bir de burada var. Daha sonra bunları geldim, orta noktalarını buldum. İşaretleyici taktım. Ortada beş tane badem kaldı bakın. Buraya böyle işaretleyici de. Daha sonra geldim bu pembenin ve sarının bu kenarda orta noktalarını buldum. Eşit dağıttım. Buradaki ve buradaki, yani şöyle göstereyim. Bu ikisi arasındaki bademler eşit ve ortada bakın şöyle beş tane badem var. Aslında fotoğrafta orijinalinde burada dört tane vardı ama ben dört tane yaparsam bir yere fazlalık olmuş oluyor. O da hani şey çok belirgin oluyor, yani formunda bozukluk yapıyor. Yani bir tane badem burada fazla olsa e, kulbu eklediğimizde formda bozukluk olacak. O yüzden beş tane bıraktım ben. Bu şekilde ayarladık. Şimdi sıramızı öreceğiz ve eksiltmeler yapacağız. Burada. İlk önce örmeden önce bademimizin yönüne bakıyoruz. Yönü ne tarafta? Bir çevire çevire örüyorduk ya. Mesela en son buradan örmüşüz. Demek ki bu tarafa doğru öreceğiz. Bu tarafa doğru öreceğiz ki yönü şaşırmasın. Herhangi bir yön konusunda sıkıntı olmasın. Şimdi geliyorum. Burada bir tane kilit zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Geliyorum. Şimdi bu tarafa doğru yapacağım. Yönlerinden dolayı dışarıdan örüyorum yani. Hemen iki tanesinin işaretleyicinin tam bu sol tarafındaki bademin üzerine bir tane ikili trabzan örüyorum. Şöyle.
Daha sonra ipimi tığıma doluyorum. Hemen sağındaki boşluğa, işaretleyicinin olduğu boşluğa bakın tığımla gösteriyorum. Buraya tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Tekrar doluyorum, batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Bir ilmeğimi tutuyorum. İkisini kaydırıp bir zincir çekiyorum. Normal bademimi örüyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki bademin tam tepe noktasına bir tane ikili trabzan, tekrar doluyorum. Her iki bademin hemen bir önceki boşluğa yine normal bademimi yapıyorum modelimi. Şöyle. Bakın baktığınızda da bademler çapraz. Bu şekilde. Şöyle. Şimdi bu şekilde aynı normal bademlerimizi yapalım. Şu ortadaki işaretleyiciyi çıkaralım artık, ona ihtiyacımız yok. Buradan mı yapalım? Şu e, sarı işaretleyicinin olduğu yere kadar. Şimdi burada bunun tepesine de yapacağız ki bir, iki, üç, dört, beş tane kalabilsin. Bir zincir çekmiştim. İpimi tığıma doluyorum. Hemen işaretleyiciden sonra gelen bademimin üzerine bir tane ikili trabzan. Sonra hemen önceki yerdeki boşluğa batarak normal bademlerimi yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum burada üst noktaya geçeceğim için. Burada bakın hemen şöyle iki tane işaretleyicinin orta noktasına bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bu beşincinin tepe noktasına ikili trabzan yaptım. Hemen sağdaki boşluğa da badem yapmış oldum. Sadece bu beşincinin üzerine ikili trabzan gelmiş oldu. Bir öncekinde eksik bıraktığımda burada daha fazla boşluk oluyordu. Dengeyi sağlasın diye bu şekilde tam bunun beşincinin tam tepe noktasına ikili trabzan yaptım ve dönüş yapmış oluyorum. Şöyle şimdi diğer tarafa döneceğiz ve bu sırada fotoğrafta baktığımızda eksiltme vardı. Biz de yine eksiltme yapacağız. İki zincir çektim. İpimi tığıma doladım. bir, iki, üç. Üçüncü bademin tam tepe noktasına bir tane ikili trabzan örüyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen bir önceki boşluğa bakın birinci, ikinci şu ikili trabzan yaptığım yerin hemen altına bakın tığımla gösterdiğim noktaya bademimi yapıyorum. İki ilmeğim var, ikisini kaydırıyorum. Bir zincir, ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki sıradaki bademin tepe noktasına bir tane ikili trabzan, hemen öndeki bir önceki boşluğa da bademimi yapıyorum. Bu şekilde bakın eksiltme yaptık. Yeni sırada şu ikisi arasında eksiltme yapmış olduk. Şöyle önden baktığımızda da bu şekilde gözüküyor. Şöyle. Çünkü eksiltme yapılmıştı fotoğraftan gördüğüm kadarıyla. Şimdi modelimizi normal bademlerimizi örerek şuraya kadar gelelim. Burada da yine eksiltme yapacağız. Başladım örerek sıra sonuna kadar geldim. Şimdi baktığınızda son bir tane boşluğum kaldı. Şöyle gözüküyor. En son burada bademimi yaptım. Bir zincir çektim. İpimi tığıma doladım. Burada başlarken eksiltme sırasında ikinci sırada eksiltme yaptık ya.
Burada da yine sıra sonunda da eksiltme yapacağız. Bakın sizlerde de bu görüntünün olması gerekiyor. İpimi tığıma doluyorum. Sıra sonundaki son bademin tepe noktasına geliyorum. Tığımı e, ilmeğimi dolayıp çıkarıyorum. üç tane ilmeğim var. Üçünü kaydırarak bir tane tekli trabzan yapıyorum. Ardından iki zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. Bakın bu şekilde tekli trabzan yaparak eksiltmemizi yaptık. Daha sonra ipimi tığıma doluyorum. Birinci bademimi bırakıyorum. İkinci bademimin tam tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum ve başlarken eksiltme yaparak başladım. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Hemen öndeki birinci boşluk değil de ikinci boşluğa ilm tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Tekrar doluyorum. Tekrar batırıyorum, çıkarıyorum. Bir ilmeğimi tutuyorum. Diğerlerini kaydırarak, ikisini kaydırarak modelimi yapıyorum. Bakın eksiltmemizi yaptık. Bir zincir çektim. Şöyle eksiltmemizi yaptık. İpimi tığıma doluyorum. Normal bademimi yapmaya devam ediyorum. Bir sonraki bademin tam tepe noktasına bir tane ikili trabzan, hemen bir önceki boşluktan tığımı batırarak önce hepsini, daha sonra ikisini, daha sonra bunu kaydırarak modelimi yapıyorum. Modelimiz bu şekilde bakın. Şöyle gözüküyor. Yine ipimi tığıma doluyorum. Bir sonrakinin tepe noktasına ipimi ikili trabzanımı yaptım. Alt sıralarda nasıl yaptıysak aynı şekilde bademlerimizi örüyoruz. Şöyle sıra sonuna kadar gelelim. Bakın burada da şöyle eksiltmelerimiz oldu. Burada sıra sonuna kadar geldim. Son bakın sıra sonunda altta iki tane boşluğum var. Şu bir tane boşluk kalana kadar örelim şurayı da. Şöyle bademin üzerine ikili trabzan. Şöyle bademimizi örelim. En son bir zincirimi çekiyorum. Bakın son sırada altta bir tane boşluk kaldı. Burada ipimi tığıma doluyorum. Bademin tam tepe noktasına tığımı batırıyorum. Çünkü bu sırada da eksiltme yapacağız. Bademin tam tepe noktasını tığımı batırdım. İlmeğimi alıp öne çıkardım. üç ilmeğim var. Üçünü kaydırarak eksiltme yaptım. Daha sonra bir tane zincir çektim ve ipimi yeter uzunlukta bırakarak şöyle kopardım. Kağıt ip olduğu için çabuk kopuyor. Bakın bu sıra üç sıra modelde de öyleydi. üç sıra eksiltme yaptık. bir, iki, üç. üç sıra şöyle eksiltmemizi yaptık. Şöyle baktığımızda bakın bu şekilde gözüküyor. Şimdi buraya da aynısını yapacağız. Burada şimdi burada hemen diğer kısmı yapacağız. Geliyorum. Şöyle bir kilit zincir çektim. İpimi tığıma doluyorum. Burada işaretleyicimin hemen solundaki bademin tam tepe noktasına ikili trabzanımı örüyorum. Şöyle bakın şöyle gözüküyor.
Daha sonra bunu ördükten sonra ipimi tığıma doluyorum. Bademin, yani işaretleyicinin olduğu kısım var ya, işaretleyicinin olduğu boşluğa tığımı batırarak bademimi yapıyorum. İkisini kaydırıyorum. Bir zincir. Bir sonraki geliyorum bademin tam tepe noktasına. Bir tane ikili trabzan, hemen bir önündeki boşluğa normal bademimi yapıyorum. Geliyorum bir sonraki bademin tam tepe noktasına. Hemen önündeki boşluğa modelimi kuruyorum. Normal örmeye devam ediyorum. Burada başlangıç işini gösterdim. bir, iki, üç, dört, beş, bakın bu şekilde ve önden başladık. Bunlar böyle çapraz gelsin diye. Modelimiz bu şekilde. Sıra sonuna kadar gidiyorum. Sıra sonunda yine eksiltme yapıyorum. Burada nasıl sıra sonuna gidip eksiltme yaptıysam aynı işlemi burada da yapıyorum. Eğer kafa karışıklığı yaşarsanız videoyu geriye sarıp bakabilirsiniz. Burada bademlerimizi örerken bu arayı da normal şu boşluk gibi kabul ediyorum. Bu ara, bu arayı hani zincirli diye kafanız karışmasın. Burada zincirin üzerine bir şey yapmıyoruz. Normal bu iki bademin arasındaki boşluğu normal bu iki bademin arasındaki boşlukmuş gibi kabul ediyorum. Normal örüyorum, yani hiçbir eksiltme ya da arttırma yapmadan dümdüz. Oraları da o şekilde örüyorum. Burada nasıl, yani şöyle kamerada göstermeye çalışıyorum. Burada üç sıra nasıl ördüysek aynı şekilde burayı da örüp gelelim. Şekilde toplamda üç sıra eksiltmelerimi yaparak modelimi yaptım. bir, iki, üç. üçüncü sıradayım. En son bakın bir tane boşluk var. Bademimi yaptım. Bir zincir çektim. İpimi tığıma doluyorum. En alttaki bademin tam tepe noktasına üç ilmeğimi kaydırıyorum. Ardından bir zincir çekip diğer tarafa çeviriyorum. Şimdi sık iğne sırasını yapacağız. Kenarlarını gideceğiz. Bir zincirimi çektikten sonra geliyorum buradaki bademin tam tepe noktasına bir tane sık iğne yapıyorum. Sonra şöyle her bir ilmeğin üzerine sık iğne yapacağız. Bademin tepesine sık iğne yaptıktan sonra geliyorum. Buradaki bir sonraki, bakın şöyle üstten gösterirsem daha rahat olur. Şöyle baktığınızda şöyle zincirler gözüküyor başak başak. Bu başak başak her bir zincirin üzerine birer tane sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum, sık iğne. Aradaki boşluğa geçiyorum, sık iğne yapıyorum. Hemen bademin tam tepe noktasındaki ilmeğe geçiyorum, sık iğne. Bakın bir sonraki hemen sık iğne. Aradaki boşluğa sık iğne. Şöyle tepeden baktığımda şöyle her birinin üzerine birer sık iğne yaparak sıra sonuna kadar bu şekilde örmeye devam edelim. Şöyle gözüküyor. Burada sık iğnelerimi yaparak sıra sonuna kadar geldim. En son bademin üzerine sık iğne yaptım. Bakın buradaki trabzan boşluğu var. Buraya üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki.
üç. üç sık iğnemi yaptıktan sonra bakın burada yine boşluğumuz var. Şöyle aşağı doğru iniyor. Buraya da şu araya da yapabilirsiniz ama ben direkt şuraya yapacağım. bir, iki, üçüncü sık iğnemi tam bu trabzanın batılan yerine yapacağım. Sonra bakın bademin kenarı var. Trabzan. Oraya da üç tane sık iğne. bir, iki, şöyle bakın aşağı doğru indik. Şuradan itibaren bir, iki, üç tane sık iğne. Daha sonra geliyorum. Bakın burada trabzan var. Hemen boşluktan sonra gelen şu alttaki trabzanın tam tepe noktasına bir sık iğne. Sonra gelen her bir ilmeğin üzerine yine birer tane sık iğne yaparak gelelim şu işaretleyicinin olduğu yere. Burada bakın boşluğa iki tane sık iğne yaptıktan sonra üçüncü sık iğnemi hemen şuradaki boşluğa yapıyorum. Şimdi bakın bademin kenarı, bademin kenarındaki trabzan var. Buraya iki tane sık iğne yapıyorum. Bir, iki. Şöyle. İki sık iğne yaptıktan sonra sonra gövde kısmına geliyorum. Burada bakın hemen boşluktan sonra gelen ilk ikili trabzan var. Bunun tam tepe noktasına bir sık iğne. Daha sonra gelen her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak şuradaki işaretleyicinin olduğu yere kadar gelelim. Şöyle baktığımızda da bu şekilde gözüküyor. Şunları tabi aralara gizleyeceğim örerken. Şöyle aşağı doğru tutma kısmının yeri belirginleşti.
Sık iğnelerimi
İğnelerimi yaparak bu kısma kadar geldim. Burada en son bademin üzerine sık iğnemi yaptım. Bademin üzerine sık iğnemi yaptıktan sonra aradaki boşluğa bir sık iğne. Daha sonra buradaki ikili trabzanın tam tepe noktasına bir sık iğne. Daha sonra geliyorum trabzanın üzerine de sık iğne yaptıktan sonra buradaki bademin kenarına geliyorum.
ikili
İki tane sık iğne yapıyorum. Bir, iki. Daha sonra bademin tam tepe noktasından sonra gelen ilmeğe bir sık iğne, şuradaki zincire iki sık iğne, şöyle hemen buradaki zincirin olduğu yere üç sık iğne yapıyorum. Bir, hatta bir tanesini üç sık iğneyi dağıtalım. Bir taneyi tam şu noktaya yaptım. İki tanesini de buraya yapalım. Bir, iki. Üçüncü zincirimi de, yani artık buraya iki tane yaptım. Şimdi geliyorum bademin tam tepe noktasına bir sık iğne yapıyorum. Bakın şöyle burayı şöyle bitirdik. Şöyle düzelteyim. Şuradan da iç kısımdan da bu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. Yine her bir ilmeğin üzerine birer sık iğne örüyorum. Örerken de şu kısa ipimi aralara gizliyorum.
Şöyle başak başak gözüküyor zaten, diğer tarafta da yapmıştık. Sık iğnelerimi örerek dolanıyorum. Şu buradaki kulp kısmının olduğu yere geliyorum. Buraları da yine karşı tarafta nasıl yaptıysak aynı şekilde örüyoruz. Sık iğnelerimizi örerek şuradaki başlangıçta yaptığımız ilk noktaya kadar gelelim. Bu şekilde ilk başladığım noktaya kadar geldim. En son buraya da üç tane sık iğnemi örüp hazırladıktan sonra ipimi yeter uzunlukta bırakarak koparıyorum. İlmeğinden çıkarıyorum. Birleştireceğim ilmeğin arka kanadından arkadan şöyle tığımı batırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Batırdığım yerden çıkarıyorum. Burada ipimin çıkan ilmeğine kenardan şöyle tığımı batırıyorum. Tekrar ipimin ucunu tığıma doluyorum. Batırdığım yerden geri çıkarıyorum. Daha sonra ipimi içeri alıp araları gizliyorum şu fazlalıklarını. Şöyle temiz bitiş oldu. Bu şekilde çantamızın gövde kısmı tamamlandı. Şöyle buralara e, elimizle düzenleyelim. Ben buharlı bir ütü tutacağım. İç kısımdan ütüleyeceğim ama ütülerken ben genelde nemli bir tülbent kullanıyorum ve bastırmadan sadece buharı tutup elimle e, düzeltiyorum. E, çünkü bunlarda yıpranma payı çok fazla oluyor. Bazen böyle bastırılmış kötü bir görüntü oluyor. E, o yüzden bastırılmadan güzelce buhar tutarak sadece elimize düzelterek ütülemekte fayda var. Bu kanvasımızın etrafını sık iğnelerle saracağız. Modelin orijinalinde de böyle etrafına sık iğnelerle gidilmişti. Biz de aynı şekilde numaramı küçültüyorum. Daha çok etrafına sarabilmek için üç numaralı tığı alıyorum. Şöyle bir tane zincir çektim. Sonra kanvasımı alıyorum. İlmeğimi alttan takıyorum. Şöyle şu katladığım yerden sık iğne yapıyorum. Zincir çektim yani. Alttan tığımı uzatıyorum. İlmeğimi alıyorum. Çıkartıyorum. Sık iğne. <laughs> Şöyle biraz masa üzerinde hakim olmak zor oluyor. Şöyle tutalım. Şöyle gergin tutuyorum. Sık iğne yaparak şöyle bütün etrafını sarıyorum bursumun. Şöyle sıkılaştırıyorum ki gözükmesin. Bu şekilde sık iğneler yaparak kanvasımın yani bursumun bütün her yerine doluyorum. Sık sık örmekte fayda var. Şöyle açıklıklar olmasın. Ördükçe şöyle büzüştürseniz daha güzel olur. Hem de açıklık olmaz. Şimdi bu şekilde yaparak örelim. Şu kısma kadar kısımdan başladım.
Bu gelelim.
Sık iğnelerimi yaparak bu katlama kısmına kadar geldim. Şimdi burada katlama kısmında şöyle zincir çekeceğim. Bir, iki, şurada bir potluk olmasın diye üç tane zincir çektim. Karşı tarafa geçiyorum. Şöyle alttan almak daha mantıklı. Karşı tarafa geçtim. Yine sık iğnelerimi örmeye devam ediyorum. Şöyle birkaç tane öreyim. Birlikte katlamasına bakalım. Bakın şurada şöyle zincir bıraktığımızda, şöyle katladığımız zaman burada hani gerginlik olmuyor. Daha düzgün bir görüntü oluyor. Şöyle yine sık iğnelerimizi yaparak bu kısma kadar gelelim. Birleştirmelerimi yaparak sıra sonuna kadar geldim. Burada en son sık iğnemi yaptıktan sonra bir tane zincir çekip ipimi koparıyorum. Şöyle bunu çıkaralım. Şu fazla ipi daha sonra araya gizleyeceğim. Kanvasımıza bu şekilde sık iğnelerimizi yaptık. Şimdi bunu çantamıza birleştirelim. Şöyle çantamı buharlı bir ütüyle ütüledikten sonra kenar noktalarını buluyorum. Şu tabandan da şöyle kenar noktalarını bulabilirsiniz. Tabandan böyle orta noktayı buldum. Bir tane işaretleyici taktım. Aynı şekilde bunun da. Şöyle katladığımda buralar eşit olması lazım. Neden? Hani böyle eşit gelmesi lazım. Tam orta noktaları tam olarak bulmak gerekiyor. Yoksa sonrasında kanvası yerleştirdiğimizde bir dengesizlik olur. Bu, bu kanvasımın işaretlediğim kısmı şöyle düğümlüyorum. Yerler belli olsun diye. Diğerini düğümlüyorum. Düğümümü böyle attıktan sonra şimdi şu kulbunu tutacağımız, ayırdığımız yer var ya, göz kararı orayı ayarlayacağım. Şimdi burada bu şekilde monteledim. Bunu montelerken nasıl yaptım? Şöyle açayım. Önce kenarlardan monteledim. Sonra şöyle orta noktayı buldum. Şu ortada kulbu tutacak kadar açıklık bıraktım. Şöyle iplerle bunun hemen baş noktasını bağladım. Aynı şekilde diğer tarafı da. Şöyle tutacak yeri ayarladım. Bu kısmı böyle düğümledim. Daha sonra birleştireceğiz. Şimdi ilmek kaydırma yöntemini kullanarak tek tek ilmeklerimizi kaydıracağız. Ama kaydırma yapmadan önce şunu söylemek istiyorum. Bakın, buradaki ilmeklerle buradaki ilmekler eşit değil. Bizim amacımız, burada daha az ilmek var, burada daha fazla ilmek var. Buradaki ilmekleri bazen atlamalar yaparak, yukarıdaki buradaki ilmeklerden bazen atlamalar yaparak bu ilmekle bu ilmeği eşitlemek. Çünkü aynı sayıda değiller. O bu şekilde eşitlememiz, eşitleme yapmamız gerekiyor. Şimdi birkaç tane birlikte yapalım. İşaretleyicimin olduğu yerde bir, iki, iki ilmek boş bırakıyorum.
Üçüncüye tığımı batırıyorum. Kanvasımı alıyorum. Kanvasımın ilk ilmeğine tığımı batırıyorum. Daha sonra hemen şu ilmeğe tığımı takıp aradan geçiriyorum. Şöyle ilmek kaydırma yapıyoruz. Bir sonrakine tığımı batırıyorum. Kanvasımda bir sonrakine tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıyorum. Batırdığım yerlerden geri çıkarıyorum. Önden de ilmek kaydırma yapıyorum. Bir sonrakine kanvasta da yine şöyle denk gelecek şekilde atlamalar da yapabilirsiniz. Bir sonrakine de batabilirsiniz. Tığıma takıyorum. Batırdığım yerlerden tığımı tek tek şöyle çıkarıyorum. Çıkarınca da şöyle geçiriyorum. Sık sık kontrol ediyorum. Bunu karşıdakine şöyle yedirmem lazım. Eşit bir şekilde ayarlamam lazım. O yüzden sık sık kontrol etmekte fayda var. İlmeğime batıyorum, bir sonrakine kanvasımda gelen yere batıyorum. Tığıma ilmeğimi doluyorum. Batırdığım yerden çıkarıyorum. Çıkarınca da birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Yine arkada da bir sonrakine, kanvasta da tığıma ilmeğimi doluyorum. Batırdığım yerlerden teker teker çıkarıyorum. Şöyle. Dediğim gibi bunu buraya yedireceğiz. Bu kısma kadar, şu olduğum noktaya kadar kaydırmalarımı yaparak geldim.
Göstermiş gelelim.
Şimdi burada şuradaki ipimizi koparmıyoruz. Buradaki ilmeklerin üzerinden de ilmek kaydırma yapıyoruz. Bir sonraki ilmeğe batıyorum. Tığıma ipimi alıyorum. Kaydırıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Tığıma ilmeğimi alıyorum. Öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Şöyle. Bir sonrakine batıyorum. Yine çıkarıyorum. Kaydırıyorum. Masanın üzerinde biraz yapmakta zorlanıyorum. Şöyle. Buradan böyle şöyle gözüküyordur. Buradan böyle kaydırmalarımı yaparak buraya geliyorum. Burada da düğümlediğim yerden yine ilmek kaydırarak birleştiriyorum. Daha sonra buraya geliyorum. Burada işaretleyicinin sağında iki tane ilmek boş bırakıyorum. Üçüncü ilmeğe kadar birleştirmelerimi yapıyorum. Daha sonra burada yine ilmek kaydırıyorum. bir, iki, üç, dört ilmek kaydırıyorum. İşaretleyiciden sonra iki ilmek atlıyorum yani. Üçüncü ilmekten sonra yine birleştirerek ilmek kaydırmalarımı yapıyorum. Buraları da yapıyorum aynen. İlk burada birleştirme yapmış olduğum kısma kadar ilmeklerimizi kaydırarak birleştirelim. Sonrasında çantamız tamamlanmış olacak. Çantamızın son hali bu şekilde. Şöyle içerisine ben göstermiş olduğum e, tabanı da yerleştirdim. Dilerseniz içerisine astarlama yapabilirsiniz. Bu şekilde de kullanılabilir. Çok güzel, keyifli bir çalışma oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.